Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte beton saksı yapımını deneyeceğiz. Ben de ilk defa deniyorum. Bakalım göreceğiz neye benzeyecek. Şimdi birazcık şöyle göz kararı ben kalekim kullandım. Kalekimin içerisinde çünkü yapışkan bir madde de var biliyorsunuz. Fayansları yapıştırmakta kullanılıyor. O yüzden kalekimi tercih ettim. Diğer karışımları yapmamak, hazırlamamak, işte yanlış bir şeye yol açmaması açısından kalekim tercih ettim ben. Şöyle göz kararı. Şimdi buna suyumuzu dökeceğiz. Yapacağımız objenin ne olduğuna dair olarak işte elimizde onunla ilgili kalıplarımız olacak. İşte böyle bir yoğurt kabı ve bir tane de bardağımız var. Bu bardağı böyle içine koyacağız ve donmasını bekleyeceğiz daha sonrasında. Evet, hadi başlayalım o zaman. Kalekimimizi kardık. İstediğimiz kıvam şöyle bir kıvam. Biraz ağırca böyle bir kıvam. Şimdi kalıplarımızı artık doldurmaya başlayabiliriz. İlk önce kalıbımızı yağlamamız gerekiyor. Kalıbın içini şöyle güzelce yağlıyoruz. İçine koyacağımız kalıbımızın da dış kısmını yağlıyoruz aynı şekilde ki yapışmasın diye. Evet, kalıplarımız da hazır. Artık kalıplarımıza kalekimimizi koyabiliriz. Şimdi kalekimi yavaş yavaş doldurmaya özen gösteriyoruz. İyice homojen bir şekilde dağılıp içinde hava kalmaması gerekiyor. O yüzden acele etmiyoruz. Çünkü bakın farkına varmazsak eğer şu şekilde içerisinde hava kabarcıkları kalabiliyor. Onlar da daha sonrasında kalekimin kırılmasına sebep oluyor.
Şöyle koyduk. Şimdi diğer kalıbımızı tam ortasına gelecek şekilde evet, yukarı çıkmaması için bantlayacağız. Evet, bu şekilde bantlayıp şöyle kurumaya bırakacağız şimdi. Evet, 3 gün geçti üstünden. Kalekim saksımızın artık kuruduğunu düşünüyorum. Emin olmak için 3 gün kadar bekledim ben. Şimdi bu üstündeki bantı şöyle çıkartıyorum. Ondan sonra şu içindeki bardak kırılacak. Kırarak gideceğiz muhtemelen. Şöyle geliyor mu? Evet, şu kısım geldi. Şimdi yaptığımız saksının içerisine drene olabilmesi için birazcık şöyle şunlardan koyuyorum. Perlit de olabilir. Ben boyamayı tercih etmedim. Bu doğal görüntüsünü betonun daha fazla seviyorum.
Bu şekilde biliyorsunuz özellikle sukulentlerde drenajın iyi yapılması gerekiyor. Aksi takdirde kökleri çok çabuk çürümeye başlar. Evet, boya ya da şeye bence hiç gerek yok. Parlatıcıya, ne o, vernik kullanmaya gerek yok. Çok sevimli olduğunu düşünüyorum. <laughs> Evet. Bu şekilde. Yani sadece herhalde birkaç kuruşa mal oldu bu hesaba göre. Evet, bu haftada bir kendin yap videosunun daha sonuna gelmiş olduk. Önümüzdeki haftalarda yine beton saksı yapımı ya da başka objelerin yapımında birlikte olacağız. Ben çok sevdim bu konuyu. Değişik değişik objeler yapmaya devam edeceğiz o yüzden. Şimdilik esen kalın.